Merhaba, benim adım Elif Ceren Uzunçakmak. 2009 doğumluyum. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ'de sporcuyum. Özbekistan'da yapılan Dünya Kupası'nda 60 kiloda hem de 65 kiloda şampiyonluk elde ettim. Bu spora 9 yaşında başladım. 6 yıl oldu başlayalı. Hala da devam ediyorum. Öncesinde tabii ki Türkiye şampiyonluğu, Balkan şampiyonluğu, Akdeniz Oyunları şampiyonluğu, Dünya Kupası'nda da üçüncülüğüm vardı. Bu üçüncülüğü şampiyonlukla tamamlamış oldum. Bir saniye. Bu maç 7-12 Ekim tarihleri arasında Özbekistan'da yapıldı. 40 ülkeden sporcu vardı bu yarışta. Biz de bayrağımızı en üstte göklere çektik. Bunun heyecanını yaşadım. Hem de ülkemi bu kadar güzel bir şekilde temsil etmenin gururunu yaşadım. Tabii ki ülkem en üst yerde olması benim için her zaman en güzeldi. Çalışmalarımın boşa gitmediğini, emeklerimin boşa gitmediğini için çok mutlu oldum. Ailemin teşvikiyle spora başladım. Ailem yönlendirmişti. Sonrasında beni desteklediler. Buralara kadar gelmiş oldum. Buraların atmosferini gerçekten merak ediyordum. Neler yapıyorsunuz, neler yapılıyor, hangi antrenmanlar yoğunlukla yapılıyordu. Bunları öğrendim bu 6 yıl içinde. Çok da güzel oldu. İyi ki de tanışmışım. Hayriye hocam sayesinde beni altyapıdan seçti. Sonrasında kulüp sporcusu oldum. Antrenmanlarda çok verimli, çok istikrarlı çalışıyordum. Böylelikle de maçlara çıkmaya başladım. Böyle güzel sonuçlar da elde etmiş oldum. 2026 yılında Bulgaristan'da yapılacak Dünya Şampiyonası'nda yine bayrağımızı en göklere çekmeyi hedefliyorum. Tabii ki de hayatımın en güzel yerlerinde, benim için çok önemli bir yerde. Çünkü yani bu spor gerçekten hayatımızı çok etkiliyor. Güzel. Tabii ki derslerime daha çok dikkatli dinlemeye başladım. Ders içi katılımım arttı. Sorumluluk sahibi olmayı öğrendim. Benim hocam Hayriye Türksoy Hançer de buralarda, dünyada, Avrupa'da çok güzel dereceler elde etti. Ben de onun izinden devam etmeyi hedefliyordum ki öyle de oldu. Dövüş branşları gerçekten zor bir branş. Bu branşta da Türk kadınların ne kadar güzel dereceler elde edebileceğini gösterdiğim için çok mutluyum.
Hayriye Türksoy Hançer ben, 28 yaşındayım. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ'de kickboks ve wushu kulüp antrenörüyüm. 12 yıldır kickboks branşı ile ilgileniyorum. Erciyes Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde yüksek lisans eğitimimi tamamladım. 8 yıldır da bu sporu profesyonel olarak yapıyorum. Avrupa ve Dünya şampiyonalarında çok sayıda dereceler elde ettim. Şimdi de kendim gibi şampiyon sporcular yetiştirmeye antrenör olarak devam ediyorum.
Elif öncelikle bizim spor okulu derslerimize katıldı. Spor okulu derslerimiz kickboksun en temelinde gelinen, yani hiçbir hareket bilmeyen sporcuların geldiği bir yer. Spor okulunda Elif'i gözlemledim. Yetenekli bir sporcuydu. Dediğim hareketleri çabuk kavruyordu. Daha sonra altyapı antrenmanlarını aldım. Altyapı antrenmanlarında da düzenli gelip gidiyordu, antrenmanlarını aksatmıyordu, el kol koordinasyonu güzeldi ve ben bunları keşfettikten sonra Elif'i kulübe almalıyım diye düşündüm. Elif'i kulübe aldıktan sonra da maç seviyesinde, yani profesyonel anlamda yetiştirmeye başladım. Crossfit antrenmanları yaptık, sabah 5'te koşular yaptık, halter antrenmanları yaptık, el kol koordinasyonunu geliştirmek için antrenman modüllerimizi uyguladık ve Elif Ceren'den de güzel dönüşler aldık. Bu sayede maçlara katılım sağladık fiziksel aktivitesini tamamladıktan sonra, güçlendikten sonra. Maçlara katıldıktan sonra da Elif ilk il seçmesinde çok güzel derece elde etti, şampiyon oldu. Buradan direkt Türkiye Şampiyonası'na katıldık. Türkiye Şampiyonası'nda da maçlarda çok güzel gözlemliyordu maçları. Rakibini çok iyi tanıyordu. Refleksleri çok güzel gelişmişti. Ve sürekli her maçta da bir tık daha kendini seviyesini arttırıyordu. Türkiye Şampiyonalarında yüksek puanlar elde ederek Özbekistan Taşkent'te yapılan Dünya Kupası'na katıldı ve Dünya Kupası'nda çifte hem 60 kilogramda hem de 65 kilogramda çifte Dünya Kupası şampiyonu gururunu yaşattı bizlere. 40 ülkenin katılımıyla gerçekleştirilmiş olan yarışmada Türk bayrağını birincilik kürsüsünde göndere çektirmeyi başardı. Şöyle, aslında ben bu yollardan geçmiş biri olarak onları hep buralarda hayal etmiştim zaten. Hep Türkiye şampiyonu sporcum olması hayalini kuruyordum. Türkiye şampiyonu çok sayıda sporcular yetiştirdim şu an. Ve artık uluslararası şampiyonalarda şampiyon sporcular yetiştiriyorum ki bunlardan bir tanesi Elif. Aslında şöyle, kendi çocuğunuzu yetiştirirken mesela ilk başta adım attığını izlerken nasıl mutluluk duyuyorsanız, emeklediğini gördüğünüzde adım attığını veya ilerlediğini gördüğünüzde ne kadar mutlu oluyorsanız, ben de sporcularımın ilerlediğini gördüğümde o kadar mutlu oluyorum. Çünkü hepsi gerçekten benim kardeşim gibi. Daha küçük çocuklar var aralarında. Yani ben de bir kadın olduğum için onlara böyle bir annelik duygusu da var üzerimizde. Onların başarılı olduğunu görmek, kendi yani yetiştirdiğim sporcuların başarılı olduğunu görmek beni de çok gururlandırıyor ve kendi özgüvenimi de arttırıyor bir antrenör olarak.
Şöyle sabah koşu antrenmanlarımız oluyor. 2 saat, 1 saat koşu antrenmanımız sürüyor. Başlangıç ve bitiş olarak da toplam 2 saatte antrenmanımızı bitirmiş oluyoruz. Sabah koşularına saat 5'te başlıyoruz. 7 gibi bitiyor. Akşam antrenmanlarında da CrossFit'te, halter salonunda, kendi kickbox salonumuzda yapıyoruz. Dediğim gibi ağırlık antrenmanlarımız oluyor, CrossFit antrenmanlarımız oluyor, ring çalışmalarımız oluyor. Çocuklar çok kapsamlı antrenmanlar yapıyor. Dışarıda mesela bizim için yaz kış hiç fark etmiyor. Merdiven antrenmanı yapıyoruz güçlenmeleri için. Antrenman periyotlamamızı aylar öncesinden hazırlıyoruz ve buna birebir uyum sağlıyoruz. Çünkü bu bizim için çok önemli. Antrenman periyotlamasına uymadığımız zaman, uyduğumuz zaman başarı da kaçınılmaz oluyor. Evet, bundan sonraki hedefimiz 2026 yılında Gençler Dünya Şampiyonası'nda yapılacak olan Dünya Şampiyonası olacak. Elif Ceren'i ve takım arkadaşlarını oraya hazırlayacağım. İki tane Türkiye Şampiyonamız ve yine bir kupa yarışmamız var. Buralarda aldığı en yüksek puanla Dünya Kupası'na katılmaya hak kazanacak eğer birinci olursa. Hop. Evet, hop. Güzel. Devam, oynadım. Hop. Geldim. Harikasın. Evet. Direkt. Hop. Direkt. Harikasın. Crescent kick. Oy, evet. Geldim. Side kick sürüyorum. Bravo. Sürdüm. Pat pat. Evet. 10, 15, 20.
Şey mi?
Crescent side kick sür. Başladım. Çat çat çat. Evet, havadayım. Havada sürüyorum. Hiç indirmeden. Güzel. Devam, devam, devam. Harikasın. Bırakma, bırakma, bırakma. Çok iyi. Evet. Tekrar aynısını alalım. Baba. Round kick. Çak. Evet. Bir daha. Hoba. Oynadım. Crescent kick. Hoba. Up kick. Evet. Oyna, oyna. Evet. Hoba. Evet. Şimdi çıktım direkt back kick. Hoba. Evet. Ekme. Hop. Evet. Hoba. Hoba. Şey. İstediğini çıkabilirsin. Direkt back kick. Hop. Hoba. Çok
Olsun bir şey olmaz. 5, 6, 7, 8, 1, 2.